Aşağıdaki ölçeklerden hangisinin ayrıntısı en fazladır? Ayrıntısı fazla olan haritalar büyük ölçekli haritalardır. Büyük ölçekli haritalar ise paydası küçük olan haritalardır. Şıklara baktığımızda en küçük paydaya sahip olan ise B şıkkındaki 1/50 binlik ölçektir arkadaşlar. Hangisi tüm haritalardan yararlanılarak elde edilebilir? Arkadaşlar bazı bilgiler vardır ki sadece bir haritadan elde edilebilir. Bazı bilgiler vardır ki tüm haritalarda mevcut olarak bulunabilir. Bunlar yön bulma, konum belirleme, alan hesaplama, yerel saat bulma, uzunluk hesaplama gibi verilerdir. Şimdi şıklara baktığımızda bir bölümün sınırları. Sınırları siyasi haritalardan elde edebiliriz. Bir yörenin yolları. Bunları beşeri ve ekonomik haritalardan buluruz. Bir bölgenin nüfusu. Nüfus beşeri haritalarda mevcuttur. Bir dağın yükseltisi ise fiziki haritadan elde edilen bir bilgidir. Bir il merkezinin coğrafi koordinatları. Arkadaşlar coğrafi koordinatlar başta saydığım maddeler arasında yer alır. Yani konum tüm haritalardan elde edilebilecek sabit bir bilgidir. Bu nedenle cevabımız E şıkkıdır. Bir haritanın ölçeği aşağıdakilerden hangisi hakkında en çok bilgi verir? Arkadaşlar ölçek neydi? Bir haritanın küçültme oranıydı. Küçük ölçekli haritalarda ayrıntı az, büyük ölçekli haritalarda ise ayrıntı fazlaydı arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımızda haritada yüz ölçümü, coğrafi koordinatlar, kullanım amacı, çizim yöntemi elbette ki elde edilebilecek bilgilerdir. Fakat A şıkkındaki ayrıntıyı gösterme gücü bir ölçeğin tanımı olup bize en çok bilgi verdiği husustur. Yani A şıkkı doğru cevaptır.
Harita ve plan yukarıdakilerden hangileri bakımından benzerlik göstermez? Planlarda haritalar gibi kuş bakışı bir görünümün belli bir ölçek dahilinde belli bir düzleme aktarılmasıyla meydana gelmekteydi. Yani tanımda saydığımız gibi kuş bakışı çizim ve belli bir ölçeğin kullanımı bunlar arasında ortak olan özelliklerdir. Fakat birinci maddedeki kullanım amacı, yani planlar beşeri unsurları gösterirken haritaların çok daha çeşitli unsurları göstermesi benzerlik göstermeyen özellikleridir. İkinci maddeye baktığımızda ayrıntıları gösterme gücü, planlar bir şehri gösterebilirken bir ülkeyi gösteremez arkadaşlar. Yani ayrıntıları gösterme gücü haritalara göre küçüktür. Bu da benzerlik göstermeyen özelliktir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 olan A şıkkıdır. İç Anadolu bölgesinin yeryüzü şekillerini gösteren bir haritada aşağıdaki verilerden hangisinin belirlenmesi için ölçeği kullanmaya gerek yoktur? Arkadaşlar ölçekle alan, uzunluk ve uzaklık hesaplamaları yaparız. Şimdi şıklara baktığımızda bölgenin iz düşüm alanı, yani alan hesaplaması olduğu için ölçek kullanılır. Kızılırmak Nehri'nin İç Anadolu bölgesi içinde kalan uzunluğu, uzunluk hesaplaması için de ölçek gereklidir. Tuz Gölü'nün alanı, alan hesaplamak için yine ölçek kullanılır. Eskişehir Ankara arasındaki uzaklık, uzaklık için de ölçek kullanırız. Fakat Erciyes Dağı'nın yükseltisi. Arkadaşlar bu sabit bir bilgidir. Fiziki haritalarda elde edilir. Ve bunu bulmak için ölçeği kullanmamıza gerek yoktur. Bir haritanın ölçeği ne olursa olsun değişmeyecek bir bilgidir. Haritalar yer şekillerinin gerçeğe tam uygun olarak göstermez. Haritalarda görünen gerçeğin az ya da çok benzeridir. Bu durum aşağıdaki verilerden hangisi ile en iyi açıklanabilir? Şıklara bakalım. Yer şekillerinin engebeli olması. Evet, bu da bir nedendir ama bu durumun asıl nedeni engebe değildir arkadaşlar. Çizim yöntemlerinin değişiklik göstermesi. Bu da aradığımız şık değildir. Küresel yüzeyin düzlem üzerine aktarılması. Bu şık cebimizde bir dursun. Ölçeğin küçük tutulması. Evet, bu bir nedendir ama ölçeği dünyanın tam ebatına getiremeyiz zaten arkadaşlar. O denli büyüklükte bir yansıtma yapamayız biz.
Yeryüzünün kutuplardan basık olması. Bu da bir nedendir. Fakat bizim aradığımız en kapsamlı neden C şıkkındaki küresel yüzeyin düzlem üzerine aktarılmasıdır. B şıkkı bunun bir alt kademesidir. Neden? Çünkü küresel yüzeyi düzleme aktarırken ortaya çıkan hata paylarını azaltmak için çizim yöntemleri geliştirilmiştir. Hangi bölgeyi haritaya aktaracaksak eğer o bölgeyi hatasını en aza indirgeyen projeksiyon yöntemini kullanırız. Yani bizim en kapsamlı nedenimiz, en iyi açıklayan nedenimiz dünyanın küresel bir yüzeye sahip olmasıdır. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. Dünya haritaları çiziminde projeksiyon yöntemlerinin geliştirilmesinin başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar B, C, D ve E şıkkında yani yer şekillerinin engebesinin fazla olması, kara ve denizlerin dağılım oranları, paralel ve meridyenlerin varlığı, kutupların buzullarla kaplı olması. Bunlar elbette ki bir nedendir. Fakat bize en kapsamlı nedeni A şıkkı vermektedir. Dünya küresel bir şekle sahip olduğu için bu şekli düzleme aktarırken hatalar yani bozulmalar, şekil ve alan bozulmaları meydana gelmektedir. Bu hata paylarını en aza indirgemek için ise projeksiyon yöntemleri geliştirilmiştir. Bu nedenle cevabımız A.